Schnitzel Landmann sunar.
Schnitzel Landmann'ın sunduğu Rota Fenerbahçe'den herkese merhabalar. Her hafta olduğu gibi sevgili Onur Benon'la beraberiz. Onur abicim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın abi? Çok yoğun bir hafta.
Teşekkürler. Evet. Az futbollu, bol kaoslu, kongreli.
Yani son yılların en kaoslu günlerini yaşıyoruz Fenerbahçe'de.
Evet.
Sanki hani şampiyonluklar, kongrelerden bile daha kaoslu bir durumdayız. Abi öncelikle son zamanlardaki her zaman yaptığımızı yapalım. Hem kanala abonelik hem de bol beğeni butonuna basmalarını rica edelim. Abi çok konumuz var ama ben Süper Kupayla başlayacağım. Sana açık ve net soracağım. En son biliyorsun Sayın Aziz Yıldırım'ın da açıklamaları oldu. Ama düşüncelerini alacağım abi. Maça çıkmalı mıyız? Hiç çıkmamalı mıyız? Yoksa U19'da mı çıkmalıyız? Yoksa A takımda mı çıkmalıyız?
Şimdi aslında farklı şekillerde yorumlanabilecek bir durum ama şunu söyleyeyim. Eğer biz protesto namına bir şey yapacak isek, bunu da eğer ki yönetim kurulu ve herkes Türkiye Kupası'na, pardon, Süper Kupa'ya çıkmamak ya da Süper Kupa ile ilgili bir şey yapmaksa alınacak aksiyon, sadece bu düşünülüyorsa ki anlaşılan hoca bir yerden bu çıktı.
O. Ama artı Türkiye Kupası aslında doğru söyledin. Bunu yaptığında aksiyonda Türkiye Kupası'nda 2 sene yoksun.
Ya Türkiye Kupası küçük bir detay, onu boş ver de.
Hı hı.
Ha ille de çıkılmayacaksa ya da bununla ilgili bir şey yapılacaksa ben şahsen hiç çıkılmamasını tercih ederim.
Yani sen diyorsun hiç gitmeyelim Urfa'ya.
Ama şu var. Aldığımız bilgi şu ki kulübümüzün de muhteşem iletişimi sayesinde bunu da sağdan soldan duyup yorumlayabiliyoruz. Bu düzgün açıklanmadığı için bir iletişimle.
Ama artık evet, gazeteler herkes yazıyor.
Ama şu var, benim duyduğum, araştırdığım ve bana gelen bilgi de şu şekilde ki eğer hiç çıkılmazsa parasal cezaların yanında önemli olarak şu söyleniyor.
Sosyal medyada yazıyor. Hak mahrumiyetlerini diyorsun.
Yöneticilere gelecek hak mahrumiyetleri dolayısıyla ilelebet ya da çok uzun bir süre hak mahrumiyeti alıp yöneticiliklerinin düşeceği ve artık bir kere daha spor kulübünde yöneticilik yapamayacak hale gelecek kadar ağır cezalar verilebileceği ya da bu cezaların geçmişten biriken cezaların bununla beraber böyle bir seviyeye ulaşabileceği. Dolayısıyla bu cezalara uğramamak namına böyle bir kurgu yapılarak U19 takımının sahaya işte nasıl olacaksa o da artık kısmi nispi çıkartılıp
Ya 3 ayla 1 yıl arası deniyor ama sana net söyleyeyim abi. 9 kişi çıkacaklar. Yani görüntüyü söylüyorum. Ben duyduklarım benim de duydum. 9 kişi çıkılacak, sonra da 3 kişi işte sakatlanacak mı ne olacak?
ya bir şey söyleyeyim mi?
10. dakikada falan maç bitecek.
Ben vallahi hakikaten cezasının detayını bilmem neyini bilmem ama İşin içine bu 18-19 yaşındaki çocukları karıştırıp bu şekilde bir aksiyon almak, bu şekilde bir yaptırım uygulamak, valla ben kendim yakıştırmıyorum ya.
Ben de yakıştırmıyorum.
Bu olmamalıydı abi. Yani hani çıkmayacaksak çıkmayalım bak. Çıkmayalım, temiz olsun. Ha ama bir yandan da diyorsan yok ben çıkmayayım ama çıkmayınca da bana ceza gelecek, bilmem ne olacak. Ha o zaman bu şekilde organize edip, ha işte bir de o var.
Başkan ve yönetim bırakmayacak mı abi 2 ay sonra? Öyle söylendi en son. Yani o zaman hak mahrumiyeti çok da değerli ve önemli değil ki.
Bilmiyorum. Yani günün sonunda biraz bilmiyorum ya, bana böyle çok anlamsız, komik, küçük düşürücü. Hani yarın öbür gün bak böyle önemi yok ama ya alay konusu olursun. Saçma sapan işler. Yok U19 takımı çıkacakmış da 9 kişi çıkacakmış da aa siz ha bir de şey diyor hani sanki çok marifet bir işmiş gibi <laughs> ha siz bize bırakın ya biz biliyoruz ne yapacağımızı filan edalarıyla.
Bir de maç var o gün 12'de Giresun'la. Çocukların yani.
Ya ben yakıştırmıyorum ya.
Yani Erol Bey'in açıklaması diyorsun.
Yani keşke ha bir de şu var. Maça çıkalım görüşü var.
Evet.
Ama bunun da karşı argümanı olarak şu söyleniyor. Biz maça çıkarsak çok yıpranırız. Zaten böyle hani amiyane vurdulu kırdılı bir maç olacak. Fiziken ve mental olarak takım çok yıpranacak. Buna da örnek olarak şu gösteriliyor. Geçmişte bir Beşiktaş-Fenerbahçe kupa maçı vardı.
Çıkmadı o Şenol Güneş zımbayı diyorsun.
Yok lig maçı ertelenmedi.
Hı hı.
Daha sonra Beşiktaş kupa maçına çıktı. Çok yıpranıp bizim maçta kaç 6-7 tane gol yedi, bilmem ne oldu. Sinan Engin de hep demişti ya bu maç ertelensin, ertelensin, ertelensin filan diye. Hani onun benzerini örnek göstererek biz çıkmayalım.
Hı hı.
Zaten takım çok yıpranır. Böyle olur. Bunun da sonucunda bu önemsiz şey için Olympiakos maçını tehlikeye sokarız ya.
Ben buna neden katılmıyorum abi? Sen Aykut Kocaman'la biz yarı finale giderken iki Benfica maçı arası ben stat'taydım. Kayseri maçı vardı. Perşembe biz Benfica ile maç 23'te ise işte 0-1'de bitti. Ya ikinci maç öncesini diyorum. Geldik Kayseri ile oynadık Kadıköy'de. Yendik hatta 90'da Christian attı. Ondan öncesine gidiyorum abi, sen benden daha iyi. Sigma'dan 7 yedik. Geldik biz Galatasaray'ı o moralsizlikle yendik. Aykut Hoca attı. Yani ben Fenerbahçe'nin kadrosunun bunu döndürebilecek, yani Ertuğrul Karanlık yüzünden çok sakat veriyorsa ayrı konu ama Fenerbahçe bu kadrosuyla bunları döndürür abi. Yani Galatasaray'ların eline koz vermeye gerek yok. Çıkarsın yenersin.
Ya şöyle bak, biraz sonra şu kongreyi konuşuruz da ya eğer yani şu dönem için kısa vadede eğer federasyonu veya sistemi protesto edecek şey olarak, eylem olarak sadece ve sadece bu kupa maçı hedeflendiyse böyle bir ceza ver
Ben o taraftayım. Açık ve net söylüyorum. Hı hı. Bir Türkiye Kupası işte. Silsile o zaten.
sisteme ceza veriyorsak güya nasıl olursa işte böyle ondan sonra yani eğer sırf konu kupayla ilintiliyse yani tek verilecek karar kupaya çıkmak çıkmamak mı yoksa U19'da mı çıkmak mı yoksa şeyse buysa karar, benim şahsi görüşüm hiç çıkmamak.
Sınırlıysa
Ha ama eğer ki
Ama çıkılacak. Hukuki prosedürlerden dolayı bir şekilde çıkacaksın.
eğer madem böyle ceza, hukuki prosedür gibi konular varsa çıkılacakmış madem 19 U19'da ne düşünüyorlarsa göreceğiz bakalım ne rezillik yaşayacağız.
Ben takımın, yani Fenerbahçe A takımındaki bütün oyuncuların bu maça çıkmak istediklerini düşünüyorum. Ben Fenerbahçe futbolcusu olsam bu maça çıkarım, Galatasaray'ı yenerim, hem de psikolojik üstünlüğü de alırım.
Bak ama ne diyorum? Yani ile bu maçla ilgili alınacak bir aksiyon varsa bu olsun.
Abi senin Galatasaraylı arkadaşların vardır. Benim de var yani. Hepsi Fenerbahçeli değil sonuçta arkadaşlar. Korkuyorsunuz diyorlar, biliyor musun? Neden? İlk maçta diyorsun kalemize şut bile atamadınız diyor. Geçen sene iki kere üçlük yaptık sizi diyorlar. Ya bunları niye konuşturuyoruz biz abi? Ya çık yen Galatasaray'ı. Biz eskiden her türlü yeniyorduk Galatasaray'ı.
Ya işte diyorum ya böyle
Zaten Ali Başkan zamanında Galatasaray'a psikolojik üstünlüğü verdik biz abi.
işte yani düşünülen tamam işte abi düşünülen şeyler bunlarmış.
Kusura bakmasınlar.
Yani ben bilmiyorum. Zaten bu işin kongre kısmında konuşacağız.
Sana çok önemli bir şey soracağım şimdi. Abi cumartesi akşamı ya da pazar sabahı bir haber geldi. Sayın Cumhurbaşkanımız Urfa'daki Süper Kupa maçına gidiyor. Artı bir tane daha haber geldi. Fenerbahçe'nin Karagümrük maçı tehir edildi. Yani tatil edildi Fenerbahçe'nin Olympiakos maçı yüzünden. Fenerbahçe o zaman A takımda çıkar mı sence?
Bence çıkmaz. Çıkmaması da lazım.
Peki
Madem bu kadar konuştun, madem bu kadar tantana yaptın, madem bu kadar büyük konuştun.
abi biz kongreye de insanlar şimdi geleceğiz, küme düşmek için gelmedi mi? 30 bin kişinin neredeyse 20 bini.
Bak bir şey söyleyeyim mi abi? Yani o dediğin belki olabilirdi ama bu dakikadan sonra olmaz.
Hı.
Olmamalı da. Ha burası Türkiye.
Ben olabileceğini düşünüyorum. Yani gidebilir çünkü Süper Kupa'ya Cumhurbaşkanı yani. Değil mi?
Ama bak ya istediği yere gider tabii, bize mi soracak da.
Gidebilir istersen.
Ama şöyle bir şey var. Yani sen diyorsun ya
Hı hı.
çıkar mı? Yani bence çıkmamalı. Ha, ama burası Türkiye, burada her şey oluyor. Şaşırmam ama bence çıkmamalı.
Yani 24 saat çok fazla şeye gibi ülkede abi. Biliyorsun 24 çok şey değişebilir. Ben hala A takımına çıkması gerektiğini düşünüyorum Fenerbahçe'nin. Bana kızan arkadaşlarım oluyor. Burada da kızan arkadaşlar olacaktır. Saygı da duyuyorum. Ama biz çıkıp Galatasaray'ı yenmeliyiz ya. Ve yeneriz yani. Şu anki şartlara bakıyorum. Biz daha iyiyiz yani.
Ha bak dediğim gibi bu bir cezalandırma usulüyse çıkmasınlar madem U19'da çıkacaklarına. Ha ama benim gönlüm ne ister? Benim en hoşuma giden şey ne olur biliyor musun? Çıkıp yenip kupayı almamak.
Evet. Kalede ayağı almamak Mehmet Büyükekşi'yi.
Bak hayır, çıkacaksın, yeneceksin, kupayı almayacaksın ama. Bırakacaksın, geleceksin.
Ben bilmiyorum. Cumhurbaşkanı giderse biz bence A takımına çıkabiliriz abi. Ve oyuncular bence istiyor.
Bence oyuncuların ne istediğini bilmiyorum.
Yani oyuncuların gönlünde o maçı oynamak var. Bence İsmail Hoca'nın da var.
Bu kadar rezillikten sonra Cumhurbaşkanı'nın da gidebileceğini çok zannetmiyorum. Giderse de Bu kadar bu noktaya getirmişsin. Bu saatten sonra da hani <laughs> şey tabiriyle geri vites yapmamak gerek.
Bu arada abi biliyorsun turizmciyim, normalde yapmıyorum ama sonuçta tanıdıklarımız oluyor. Urfa'daki otellerin hepsi neredeyse %100 dolu pazar günü. Herhalde hepsi de Galatasaraylı değildi diye tahmin ediyorum. Yani Fenerbahçeli de daha önce alıp oraya gitmek isteyen taraftarlar vardır. Ama belki A takımı göremeyecekler. U19'daki kardeşlerimizi görecekler.
Ama bak o sevindiriciydi en azından.
Hı hı.
Bir yerde Erol Bilecik şey söyledi. Onu ben de duydum yani.
Hı hı.
Dedi ki Urfalı kardeşlerimizden de taraftarlardan özür dileriz. Söz onların gönlünü almak için Fenerbahçe'yi bir gün Urfa'da başka bir şekilde maç yaptıracağız diye.
Tabii onda bu bir olmaz ama abi. Yani bir hazırlık maçıyla biliyorsun abi, sana bir Aziz Başkan bir iki saat evvel bizim yayınımızdan evvel çok önemli açıklamalarda bulundu ama bir açıklamasını sana soracağım.
Olmaz.
Ben bu kısaca bir özetini çıkardım da şunu sana, çok güzel bir açıklama çünkü Aziz Yıldırım'ın. Sayın Başkan, hiç kimse 117 yıllık tarihi olan kulübümüzü böylesine komik ve ciddiyetsiz çözüm yollarına götüremez. Unutmayın ki cesur olanlar bir gün, korkaklar ise her gün ölür. Bizim düşüncemiz 7 Nisan'da oynanacak olan Süper Kupa finaline A takım kadrosuyla çıkmaktır. Yani çok uzun Aziz Başkan'ın ama Aziz Başkan birincisi Erol Bilecik'e biraz tepki gösteriyor. Yani gülerek bunları açıklaması. İkincisi U19 çocuklarına bunun yapılmamasını söylüyor. Üçüncü de benimle aynı fikirde Sayın Başkan. Bence birçok insan da bu fikirde. O da diyor ki A takımla çıkalım yenelim. Sen ne düşünüyorsun abi? Beğendin mi açıklamasını Aziz Başkan?
İşte biraz önce söyledim yani tekrar etmeye gerek yok. Yani, o kendi düşüncesidir. Netice itibarıyla o gün yani şu kongreyi konuşacak olursak yani orada olanı biteni herkes gördü.
Geleceğim abi. Şimdi geliyorum zaten.
Onun sonucunda bu çıktı. Koca kongreden kupa maçına U19'da mı çıkalım hiç mi çıkmayalım çıktı.
Hı hı.
Ha eğer bu çıktıysa bunun da kararını bu şekilde verdiler. O gündeme bile getirilmedi. Yani doğru, yani doğru dediğim yani Aziz Yıldırım'ın kendi fikridir.
Kendi fikri, evet. Yavaştan kongreye geçelim. Abi kongreyi kısaca özetleyecek olursak bana göre daha fare doğurdu. Ben oradaydım. Basın tribünündeydim. Kongreye sormama rağmen basından izlemek istedim. Ne düşünüyorsun? Yani iyi başlayıp çok böyle adrenalinli başlayıp çok kötü biten bir kongre seyrettim ben. Senin de görüşlerini merak ediyorum. Ondan sonra da başkanlık ve Yüksek Divan Kurulu Başkanlığı'na geçeceğim yavaştan.
Evet. Valla şimdi şöyle, bence o gün kısa ifadeyle çok uzatmadan 2 Nisan günü Fenerbahçe taraftarı çok güzel kandırıldı. Oraya çok farklı vaatler ve söylemlerle bu insanlar getirtildi.
Günlerce telefonlarımıza SMS, Phoenix, Menix, WhatsApp bilmem ne oradan buradan yağdı.
Var, aynen her yerden. Mesajlar her yerden aynen.
Ondan sonra bak burada yanlış olan şey nedir biliyor musun?
Hı hı.
Bundan önce Ali Koç hangi vaatle veya hangi söylemlerle bu topluluğu bir araya getirip topladı bu kongreyi? İçinde işte alt lige düşmenin, Avrupa'da takım almanın, işte futbol faaliyetlerine sona erdirmenin, bunların konuşulup oylanacağı bir kongre yapacağız dedi.
Tabii. Durdurmanın. Evet.
Değil mi? Dedi.
Ya ilk çıktığı 18 Mart'ta çok sert konuştu.
Bak biz bunu yapalım, bunlardan birini niye yapmadık anlamında söylemiyorum.
Hatta hatırla. Yani.
Ama bu söyledi.
Yapamaz da dedim ben mesela yani.
Ama bu söylendi.
Hukuki olarak.
Şimdi de sonra kongre toplandığında dendi ki biz bunları şu sebeplerden dedi yapamıyormuşuz. Bir kere o sağımıza solumuza sorduk işini bırakalım. Bu şey değil yani. Hani ne?
Ya yüksek divan toplantıları falan oldu ya, onları söylüyor.
Sorarak mı? Onları bir kere geçeceksin. Ama eğer sen ağzından bu kadar ciddi laflar çıkartıp 25 bin kişiyi koskoca kulübün kongresi adı altında bir araya topluyorsan sen yapıp yapamayacağını bu lafları söylemeden önce bilip araştıracaksın. Onun sonuçlarını bilip bunu söyleyeceksin.
Abi ama bak sana şunu söyleyeyim, çok net biliyorum. Bu Faruk Ilgaz'daki toplantıda Şekip Bey de vardı. Şekip Bey söz aldığında bunların olamayacağını tek tek anlattı. Oradaki bir isimden isim vermiyor. Şekip Bey zaten sonuçta çok iyi bir hukukçu değil mi abi? Söylemiş. Zaten bunlar biliniyor. Yüksek divanda ama başkan onu bilmesine rağmen geçen cumayı hatırla gene çok işte hani aldığımız hiçbir şey karar almayacağız gibi düşünülmesin, çok önemli kararlar alacağız demedi mi? Hatırlarsın onu da.
Ya Erol Bilecik çıktı diyor ki torunlarınızı anlatacağınız konu. Torunlarını bunu mu anlatacaksın ya?
Evet.
Bak sonuç bu olacaksa biz bu topa hiç girmememiz lazımdı.
İlk başta onu doğru söylüyorsun, onu söyledim.
Yani onca tantana sadece kupa finaline çıkıp çıkmamak için miydi bu kadar insan? Hayal kırıklığı o oldu bu oldu. Ama günün sonunda ne oldu abi biliyor musun? Günün sonunda bu Ali Koç için bir neredeyse seçim güven oyu kongresi oldu.
Doğru söylüyorsun.
Sonu bu oldu. Kocaman pankart şu bu.
Abi açık ve net soracağım. Sen tribünden gelen adamsın. Sayın Başkan'ın doğum günü kutlu olsun ama o pankartı yani ben doğru bulmuyorum. Bizim kongremiz başkanın doğum günü kutlarsın da yani orada sonsuza dek başkan ya başkan bırakacağım diyor.
Ya bak o
Meşaleler geliyor falan.
bak bu
Bunları ben senin dediğinle bağdaştırıyorum.
şöyle algılanmasın. Haklıdır insanlar. Dinliyorlar programımızı. Şöyle algılıyor olabilirler. Siz çıkıp Ali Koç muhalefeti yapıyorsunuz. Siz şusunuz busunuz.
Muhalefetlik yapmıyorum ben. Gördüğümüzü söylüyorum.
Yaşananı söylüyoruz.
Evet.
Orada 25 bin tane adamın yaşadığı hayal kırıklığını söylüyorum. Ben de tribüncüyüm. Herkes hayal kırıklığı yaşadı. Biz de yaşadık. Ligden çekilme, ligden çekilme. Ama ağza taktılar bunu.
Evet.
Bu ligden Fenerbahçe çekilecekse ne zaman çekilecekti biliyor musun? 9 yıl önce tam bak bugün 4-5, 4 Nisan'da oldu.
Aynen. 4 Nisan'da. Aynen. 4 Nisan'da çek. Aynen 5 Nisan oldu. Tabii doğru.
Bak bugün kaç Nisan?
5 Nisan.
5 Nisan. Tam 9 yıl önce bugün çekilecektin abi sen. O iş bitti artık. O iş bitti.
Çok doğru söylüyorsun abi. Yani kongrede şöyle bir şey oldu. Hani Başkan ne söylese alkışlanan bir durum vardı, açık söyleyeyim abi. Yani başkan da en sonunda sağ tarafa döndü, ya ne desem alkışlıyorsunuz dedi. Yani orada bence ilk başta başkan konuşmaması gerekiyor abi. Başkan konuşunca bütün adrenalin düştü, bütün heyecan düştü. Ondan sonra Yavuz Kayral geldi, insanlar konuşmasını kestiler. İşte bir Acun Bey'in konuşmasında bir susuldu. Ahmet Bey'de de çok fazla şey yapılmadı. Ve ondan sonra Saadettin Saran, işte Lube Ayar konuşacaktı, Rahmi abi konuşacaktı, Rahmi Eyüboğlu. Bunların hiçbiri konuşamadı. Yani sadece 3 kişi konuştu ve gene saçma sapan bir oylama.
Ama abi gördüm de hayır şöyle bir şey var.
Oylamayı gördün mü abi sen? Böyle bir oylama olur mu Allah aşkına?
Ben esas işin aslındayım. Ya sen onca adamı oraya belli vaatlerle şunla bununla sana bunu soracağım diyorsun. Adam kendisine sorulacak konuya güven oyu vermek için tanıdığım insan var. Romanya'dan gelen var.
Abi ben de anlatacağım aynen. Şimdi onları anlatacağım.
Muhtelif şehirlerden, Erzincan'ından, Malatya'sından, orasından, burasından, işinden, gücünden, cebinden para verip gelen adam var. Sen dalga mı geçiyorsun ya adamı karşına toplayıp?
Abi
Biz bir düşündük, şeye de sorduk. Anlaşılan şu oldu ki ağırlık kazanan görüş bu oldu. Abi tamam ağırlık sen sordun da sen bunca insanı niye topladın o zaman, görüş sormayacaktın madem.
görüş sormadık abi. Başkan Erden Timur'a biraz giydirdi tabiri caizse. Bir de onu da anlamıyorum.
Abi, biz niye yaptık abi bu işi?
Ya abi sen benden daha yaş olarak daha... Sen Aziz Yıldırım'ın ya da Ali Şen'in Galatasaray'ın ikinci başkanını kale aldığını hiç gördün mü Allah aşkına? Yani düşün, Ali Şen zamanında kim vardı? Yurdaşen Karahasan. Hiç Ali Şen'in polemik yaşadığını ya da işte Aziz Yıldırım'ın Ali Dürüst'le polemik yaşadığını gördün mü Onur abi ya? Dengin değil, ne kale alıyorsun?
Ya
Galatasaraylılar bu kadar kale almıyor Erden Timur'u.
abi tamam hadi yaşasın polemik. Anda anladım tamam onu da lafı da söylesin. Ama ben şunu söylüyorum hala. Kongrenin toplanma amacı neydi ve o kongrede ne oldu?
Ne oldu?
Bunun biri cevabına.
Abi komik gelecek
Sonra biri başkan, sayın başkana birisi arkadan söylüyor. Başkanım bizi niye buraya topladınız diye dönüp ters ters bakıyor.
evet bir taraftar.
Ya abi tamam adam haklı ya.
Ama belki adam dediğin gibi şehir dışından geldi abi. Bak benim 24 saat futbola emek veren bir kardeşim gelmiş o gün, Emre selam olsun, izliyor yayınımızı. Çocuk Bursa'dan gelmiş işini gücünü bırakıp sonra gece Bursa'ya tekrar geri döndü. Maddesini geçtim yani, çocuklara, insanlara da yazık değil mi abi?
Bak can feda hiç önemli değil.
Fenerbahçe'yi sorun değil diyor, o ayrı.
Her işimi bırakırım, her türlü parayı veririm, gelirim Fenerbahçe'nin her yerindeyim ama yani dalga mı geçiyorsun insanlarla?
Ya parasında değil zaten taraftar.
Yani
Abi insanlar burada komik gelecek. Görmüşsünüz o tweetlerde. Kongreden çıkardığınız sonuç evet roast beef'li kuru domatesli sandviçle <laughs> limonlu kek çok güzeldi falan yazıları oluyor. Neden? İnsanlar ne o kadar bir şevkle geldi ki oraya. Ama umduğunu bulamadı abi.
en azından bak şu var. Ligden düşersin, düşmezsin, yok çekilirsin, kapatırsın, bunlar ayrı konu. Ama sen dedin ki o adama sana ben bunu soracağım dedin. Ondan sonra gelen adama da dedin ki ya biz bunu sana sormadan konuştuk, hallettik.
O dedi yani biz 3 ay sonrasına kadar rafa kaldı. Orada zaten o kongre bitti abi. Sana söyleyeyim.
En önemlisi de nedir biliyor musun?
Bütün şey gitti.
Bak biz başka konularda da bunu konuştuk. Çok 50 kere bunu konuştuk. Bir iletişim bu kadar kötü mü yapılır ya da yapılmaz? Anlat ya, bu kadar mı zor? Çık diyecektin ki bu şekilde döndürüp dolaştıracağına diyecektin ki hiç böyle şeyler konuşmayacaktın. Biz bu konuyu diyecektin ki en başta biz bu konuyu 3 ay sonra görüşmek üzere
Toplanmaya gerek yoktu ki zaten bu kararlar abi.
toplan. Biz bunu bu zamana erteledik. Şu anda konsantrasyonumuz şampiyonluktur. Biz maçlarımızı oynayacağız. Sonuna kadar bakacağız.
3 kupaya talibiz. Mis gibi.
Sonra biz bu işi görüşeceğiz diyecektin.
Yani.
Karıştı, karıştı, iftarlar, sahurlar, istişareler, yemekler, görüşmeler filan falan.
Sahura kadar oradayız sanıyorduk. Yani.
Ondan sonra biz bunu hallettik zaten. Siz geldiniz ya, hoş geldiniz. Kupaya U19'da mı çıkalım, hiç mi çıkmıyor? Onun da dediği olmadı ha.
Bu arada şunu söyleyeyim abi. U19'da herkes tepki gösterdi. Bak buradan tekrar söylüyorum. U19'da çıkılsın denildiğinde taraftarın %85-90'ı hayır dedi orada.
Ha, evet. Ha, bir de o var.
Yani yetkiyi aldığın zaman oraya hayır denildi. Bak çıkmayalım alkışlandı çok. Çıkmayalım ama herkes okeydi ama U19 ya gencecik kardeşlerimizi oraya atmayalım herkes fikir dedi.
Tam çıkmayalım abi.
Ben basın tribünden aşağı çok asansör gelmedi, yürüyerek çıktım. Hatta birisi de tanıdı beni. Ya sen Koray Güçlü değil misin? Sana laf ediyordum. Hani küme düşmeyeceğiz falan. Kusura bakma kardeşim, boş boşuna gelmişiz dedi. Serhat Bey selam olsun ona da.
Ha ama
Yani insanlar ne konuşuyor hep duydum. Biz niye buraya geldik abi? İşin sonundaki nokta biz buraya neden geldik oldu. Bu ne kadar sıkıntılı bir şey yani.
yani
Kısacası oradan abi kongre benim için senin için daha fare doğurdu. Yavaştan abi yüksek divan ve kongreye çok az kaldı. Sana şunu söyleyeceğim. Saadettin Saran bana göre bu bilgi de olabilir. Ali Başkan aday olsa dahi artık aday. Artı ben Aziz Başkan'ın da yavaştan aday yani görüntü, açıklamaları, Aziz Başkan hiç görüntü vermiyordu işte Ankara'da verdi, Düzce'de verdi, İzmir'deki dernek açılışında verdi. 3 adaylı bir seçime doğru gidiyoruz. Sence?
şöyle dediğin gibi denklem 2 bilinmeyenliydi, 3 bilinmeyenliğe çıktı. Herhalde çıkıyor gibi gözüküyor. Ama yani şimdi Ali Koç'un başta bir söylemi vardı. Yok ben kesinlikle aday değilim. Sonra biz eğer bilmem ne yaparsak, şu kararları alırsak ben devam ederime döndü o iş. Saadettin Saran bakıyordu, yok ben Ali Koç girerse girmem diyordu. Bu defa dediğine göre Yok girse de girmese de adayım dedi. Aziz Yıldırım yıllardır, yıllardır bu toplara hiç girmezdi.
Bence aday abi.
Şu sinek ikili açıklamasıyla santrayı yaptı.
Evet.
Devam ediyor hala. Demek ki bu da şu yanındaki muhtelif dernek üyeleri ve kişilerle kamuoyunda verdiği görüntülere de ve demeçlere de bakarsak o
İşte bugün, evet. Bugün de açıklama yapması
da onun
ya çalışılıyor.
işe gireceğine delalet ediyor.
Evet yani
Dolayısıyla enteresan bir seçime doğru gidiyoruz.
ya herkes diyor ki yani Ali Başkan şampiyon olursa bırakacak, şampiyon olmazsa devam etmek istiyor. Ben onu da anlamış değilim. Aslında tam tersi olması lazım. <laughs> Ben öyle düşünüyorum abi. Bilmiyorum sen ne düşünüyorsun?
Abi o kendi
Şampiyon yapamazsa bırakması lazım değil mi Onur abi? Mantıken yani 6. sene gene Allah korusun ben olacağımıza inanıyorum ama olamazsak.
ya onun bakış açısı netice itibariyle şunu da diyebilir bir insan. Diyebilir ki hırs yapar, der ki ben Fenerbahçe'yi şampiyon yapmadan, başarılı yapmadan bırakmayacağım der. O bir bakış açısıdır. Ötekisinde de der ki der şampiyon oldu mu der, tamam der, ben görevimi yaptım bırakıyorum der. Ha veyahut da der ki şampiyon yapamadım.
Ben
Kendinin de ifadesi var ya hani diyor ben oldukça Fenerbahçe şampiyon olamaz.
maçı şampiyon yapmazlar.
O zaman o bakış açısıyla da der ki ha ben varken madem bu iş olmuyor, ben de Fenerbahçe'yi çok seven bir insan olarak çekiliyorum kenara. Çünkü benim varlığım Fenerbahçe'ye zarar veriyor der. Hani ben demiyorum, kendi diyor.
Evet, kendi de.
Kendi diyor ya ben varken diyor Fenerbahçe şampiyon yapılmayacak.
Evet. Aynen.
O zaman ben de Fenerbahçeliysem o zaman ben de derim ki ha madem böyle ben halledemiyorum. Ben varken de Fener şampiyon olamaz. O zaman ben çekileyim bir kenara. Hani bu da madem bilmem.
Ben 5 Nisan'da söylüyorum abi. Çok da eminim bundan. Aziz Yıldırım aday olursa Ali Koç yüzde milyon kere milyon aday olur. Aziz Yıldırım aday olduğu gün bir hafta sonra Ali Koç da aday olur.
Ben tam tersi de aynı şekilde geçerli önermenin yani.
Yani.
O aday olursa da o olur.
Ama Saadettin Bey tarafından gelen de artık o da hani Ali Koç'un bence yaptıklarıyla alakalı bir güvensizlik yaşıyor ve o da artık yakın çevresindeki özellikle hani kongrede onun yönetiminde olmayı düşünen insanların da bazı arkadaşlarımızla yaptığı görüşmelerden şunu anladım. Ali Koç aday olsa dahi o da aday. Yani belki de başka bir aday da çıkabilir. Bak oradan da
Yok abi bu saatten sonra başka aday aday çıkmaz. Bu en çok bu üçü olur da.
Yüksek Divan, evet, Yüksek Divan Kurulu seçimlerine daha bir ay kaldı biliyorsun.
Evet.
4 adayla, hatta bir de bir hanımefendi galiba Ceyda Teomanlı'nın ismini duyuyorum ama 4 tane çok önemli eski yöneticimiz abi. Birisi şu anki başkan Sayın Uğur Dündar, eski başkan Vefa Küçük, Ali Koç destekli, Şekip Mosturoğlu biliyorsun Aziz Başkan destekli, Aziz Yıldırım destekli ve Talat Yılmaz. Daha yeni de büyük kulübün de başkanı oldu. Ona da hayırlı olsun. Böyle 4 hatta 5 kişilik bir seçim abi. Sence o seçim hani başkanlık seçimine de çok, yani Şekip başkan alırsa Herkes diyecek Aziz Yıldırım geliyor. <laughs> Vefa Başkanı olursa diyecekler Ali Koç geliyor.
O bence o şöyle divan başkanlığı seçimi bir kongrecik olacak.
Ön seçim gibi.
O onun gölgesi gibi.
Yalçın abi burada, ona soracağım ama onda galiba 7 ya da 8 bin kişi oy kullanabiliyor. Yani öyle 30 değil mi Yalçın abi daha iyi bilir. Yani çok yüksek 40-50 bin kişilik bir...
Ama bu bir ön böyle bir hani boksörlerin hani başlayınca bir şöyle birbirlerini tartmaları gibi orada bir ön mücadele verilecek.
<laughs> Evet, ön seçim. Evet. Aynen. Heyecan dolu bir seçim o da.
Orada çünkü dediğin gibi senin de ciddi iki başkan adayının adayları orada mücadele edecek. Orada bir ön mücadele verilecek anlaşılan.
Yani Uğur Dündar'ın işi zor. Ben olsam aday olmam. Çünkü eğer Ali Başkan da Vefa Küçük'ü destekliyorsa Uğur Başkan'ın hiç şansı yok gibi. Diğer taraf zaten Aziz Başkan da Şekip Bey'i açıkladı zaten kendisi. Talat Yılmaz'ın şansı sıfır açıkçası. Yani çok zor.
Valla bilemem. Dediğim gibi ama bu bir ön kuvvet yoklaması olacak. Bir ön çarpışma olacak şöyle küçük çapta. Çünkü başkan adaylarının adamları orada mücadele edecek.
Bakalım.
Bakalım ön mücadeleyi kim kazanacak?
Evet. Abi en son 1-2 dakikada Adana Demirspor, yani maçla ilgili çok fazla bence çok iyi oynadık.
Maalesef ya. Maalesef.
Takım hani hiç sanki ara verilmemiş gibi geri döndü. Güzel kazandı. Ama maçtan ziyade sana bu sakatlıkları soracağım abi. Ya bak Galatasaray'da sakatlar ne kadar erken dönüyor. Fenerbahçe'de bu arada mesela Mert Hakan neden iyileşmedi? Ne oldu bilmiyoruz. Fire'de ne oldu? İşte Batshuayi sakatlanmış. King gelemedi ya. Biz King'i yazacağımız abi takımda Lincoln ya da değil mi? Crespo'yu tutsaydık daha iyiydi abi. Adam zaten sezon bitti, hala yok King.
Sonra şey yok. Cengiz yok.
Cengiz de sakat. O en son maçta biliyorsunuz sakattı.
Yani kimse yok ya. Ben bugün bir liste okudum. Bayağı böyle 8-9 tane Serdar Aziz yok.
Tabii Serdar Aziz'in de bir hafif rahatsızlığı var. İsmail'in de var. Onu da unuttuk. Çok var abi. Ya ben kim olursa olsun başkan Fenerbahçe sağlık ekibinin tamamen değişmesi taraftarıyım.
Hayır yani şimdi bizim bunu eleştirecek bir tıbbi, teknik uzmanlık bilgimiz yok.
Ama abi mantık da var yani.
Ama şimdi mantık olarak yani eğer bir ekip bu işi yaptığında problem çok oluyorsa ben de düz mantık olarak derim ki demek ki ekipte de bir problem var.
Evet. Evet.
Yani herhalde var.
Abi pazar günü için ne düşünüyorsun bilmiyorum. Oynarsak inşallah kazanırız. Yani maç U19'a çıkıp ne olacağını bilmiyoruz. Her an her şey olabilir. Ama bugün Cuma'dayız bugün. Çok kritik bir Anadolu Efes Euroleague maçımız var. Pazartesi de ligde gene Anadolu Efes maçlarımız var. Kadınlarda da finale çıktık biliyorsun voleybolda.
Evet.
Eczacıbaşı'yla zorlu bir bence böyle 5 maça uzayabilir.
Kadın basketbolda da finaldeyiz.
Evet, kadın basketbol abi saymıyorum. Çok ekstrem fark var. Yani şampiyonuz zaten, hiç oynanmasa da olur o. Yani orada çok büyük var.
Aa bakma bu rakip sağlam rakip. Geçen defa Euroleague finali oynadık.
Evet, gerçi evet ya ama ben gene şansımızın çok yüksek olduğunu düşünüyorum abi.
Evet.
Son sözlerini alayım.
Son sözlerim şu. Her branşta Fenerbahçe'ye sonsuz başarılar olsun. Bu pazar günü için ve bu kongre daha sonrası için de Fenerbahçe'nin İleride, yani bundan sonraki dönemde en onun için hayırlısı, en iyisi neyse Fenerbahçe için o gerçekleşsin.
İnşallah.
Temenni ederim. Hiç önemli değil. En büyük menfaat, en büyük şey Fenerbahçe'dir.
Aynen öyle abi. O gün 25 bin kişi kişiler için değil, Fenerbahçe için oradaydı.
Aynen.
Onu söyleyeyim.
O zaman da her zaman Fenerbahçe her ne kararı alırsa alsın, her ne yaparsa yapsın, bu büyük taraftar her zaman Fenerbahçe'nin arkasında.
Fenerbahçe için geldi.
O yüzden öyle de yanlış da bulsak yapılanı, doğru da bulsak biz her zaman Fenerbahçe'nin destekçisiyiz.
Yanındayız.
O karar alındıysa istemesek de sevmesek de onu destekleyeceğiz. Ne yapalım?
Evet. Abi teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah güzel bir hafta olur.
İnşallah.
Sponsorumuz Schnitzel Landmann'a çok teşekkür ediyoruz. Haftaya görüşmek üzere.
Schnitzel Landmann sundu.